bin beş yüz birde Şah birinci İsmail tarafından Safevi İmparatorluğu kuruldu. Moğolların güç kaybetmesi bu imparatorluğa zemin hazırlamıştır. Yüksek kültüre sahip Müslüman Şii bir devlettir. Şah İsmail Şiiliği devlet dini olarak yaymıştır. İran'ın bugünkü mirasının başlangıcı kabul edilir. Safevilerin hakimiyet bölgesi bugünkü İran'ın yanında Irak yani Basra, Azerbaycan, Afganistan ve Horasan'dı. Yani bugün de bu coğrafyaya bakarsanız İran ve İranlı azınlıkları görürsünüz. İran'ı hiçbir zaman yabana atmamak lazım. O devirde bile Özbek Konfederasyonu'nu yenmiş, Kandahar, Herat, Merv gibi kentleri alıp Afganistan'a doğru genişlemişti. Bugün Irak'ın stabil olmayışının sebeplerinden biri de ülke çoğunluğunun Şii olması. Yani bunun kökeni ta beş yüz yıl öncesine kadar gidiyor. bin beş yüz birden bahsediyorduk. Evet, Avrupa'ya dönelim yeniden. Michelangelo Davut heykelini bin beş yüz beşte, Leonardo ise Mona Lisa'yı bin beş yüz yedide yaptı. Yani evet, Rönesans başlıyor. Dikkat edin, Rönesans'ı başlatan bir Haçlı seferleridir. Yani gayet ekonomik ve siyasi sebepleri var. Doğudan macera arayan feodal beyler bu işin sonunda güçlerini yitirdiler. Bilim adamları yani Kopernik gibi artık dünyayı keşfediyor ve kilisenin binlerce yıllık öğretilerinin yalan olduğunu anlıyorlar. Ve gösteriyorlar yanında bunun. Hem de Floransa'da, yani Hristiyan bağnazlığın adeta kalbinde. Artık feodaliteden ortaya çıkan boşluğa merkezi imparatorluklar kuruluyor ve dünyayı keşfe soyunuyorlar. Unutmayalım ki Rönesans filozoflarının çoğu aynı zamanda matematikçidir. Çünkü bunu dünyayı anlamak için evrensel bir dil olarak görüyorlardı. Yani matematiği. Eski Yunan'dan esinlendiler. Tanrı'nın yerine insanı koydular. Tabii Aristo'dan etkilenen gelenek, yani empirisizm, daha çok Anglo-Amerikan geleneği diyebileceğimiz gelenek ve daha çok Platon'dan etkilenen gelenek var bir de onun karşısında. O da rasyonalizm. O da daha çok kıta Avrupa'sına hakim olan gelenek. Bunlar kendi aralarında farklılaşacaklar. Şimdi Rönesans'ın ilk filozoflarıyla başlayalım.
Machiavelli. Machiavelli, İtalya'nın Floransa şehrinde doğmuştur. bin beş yüzlerin başında fikirlerinin olgunlaştığını söyleyebiliriz. Yaşadığı dönemde İtalya bir kaos içerisinde olup birkaç kez Fransız istilasına uğramıştı. İtalya bu dönemde beşe bölündü. Diğer parçaları birbirleriyle savaştı. Sonra İspanyollar geldi falan filan. Bu kaotik durum düşüncelerini şekillendirmiştir. Zaten Avrupa filozoflarının çoğunun düşüncelerini şekillendiren de budur. Kıtada bitmeyen kaos. Bunu ileride daha da net göreceğiz. Erken Rönesans'ın ilk filozoflarından diyebileceğimiz Machiavelli, ilk modern siyaset kitabı olan Hükümdar ya da Prince ismiyle bilinen eserini yazdı. bin beş yüz on üç yılı. Floransa'da bu sırada bunu yazarken diplomattı. Bu Prince ya da Hükümdar dediğimiz eser alaycı bir yapıttır ve temelde şu tezi savunur. Siyasi gücün kullanılması şiddet ve kandırma içerir. Çünkü Machiavelli saldırgan yöneticilerin iktidarına tanıklık etmişti. O yüzden böyle bir şey yazıyor. Bu teze göre bir yöneticinin amaçları onları elde etme yöntemini meşru kılar. Bunu biraz açarsak, devleti yönetenin iki amacı vardır. Bir, kendi ihtişamını korumak. İki, devletin başarısını korumak. Bunu yapabilmek içinse ahlaki sınırlar yoktur. Bu amaç araçları meşru kılar. Machiavelli der ki, hükümdar canavar gibi davranmalıdır. Aslan gibi gaddar, tilki gibi kurnaz olmalıdır. Tarafsızlık bir politika değildir. Taraf olmayan bertaraf olur. Bu acıdır ama realist yaklaşımın bir örneğidir. on altıncı yüzyıldan sonra hilekar ve kurnaz politikacıları tanımlamak için Machiavellist terimi kullanıldı. Hala da kullanılıyor. Çünkü bu şifreleri on altıncı yüzyılda çözülmüş türün örnekleri hala var. Bu tez kitaba kötü bir şöhret kazandırdı. Kitap tüm araçları sonuna kadar kullanmak gibi pragmatik bir anlayışa da dayanıyordu. Tabii doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Haliyle Machiavelli de kovdular. Kovmakla da kalmadılar, işkence ettiler. Machiavelli gerçek bir entelektüel gibi fakirlik içinde öldü. Machiavelli'nin Rousseau ve Marx'ı etkilediği söylenebilir. Ama başka bir açıdan.
bin beş yüzlerin başından itibaren Portekiz yayılmacılığı da dikkat çekiciydi. Batı Afrika boyunca koloniler kurmaya başlayan Portekizliler sonunda Hindistan'a kadar ulaştılar. bin beş yüz on üçte Florida adası keşfedildi. Evet, burayı keşfettiklerinde, yani Amerika'nın ucundaki yeri, burayı ada zannediyorlardı. Amerika'nın da Asya'nın da fethi son derece kanlı olmuştur. Fikir tüm inançsızların, paganların köle olabileceği üzerine kuruluydu. Bu arada şöyle bir soru da soralım. Dönemin Venedik'in yönetim şekli neydi? Evet, altıncı yüzyıldan on sekizinci yüzyıla kadar Venedik bir cumhuriyetti. Peki bunun sebebi ne? Her yerde hükümdarlıklar varken Venedik neden bir cumhuriyet? Sebebi şu. Tüccarlığın tipik yönetim şekli cumhuriyettir. Çünkü zenginliğin kaynağı ticarettir. Öyle merkezi bir güç çıkıp karlarına el koysun istemezler tüccarlarda. Burjuva öncesi tüccar bir toplum var ve haliyle tam olarak bildiğimiz cumhuriyet gibi olmasa da bir tür cumhuriyet var. Ekonomik gücü tüccar yaratıp monarkın yönetmesi mantıklı değil. Tabi biraz da Roma mirası var bu işin ucunda. Tabi İtalya çizmesinin batı kıyısına sahip Cenova'da da öyle. Ceneviz, Venedik'e göre daha kısıtlı bir tarihe sahip. Ancak milenyumun başında kurulmuş ve daha kısıtlı bir hakimiyet alanına sahip ama yine de bir şehir devleti olarak o da cumhuriyet. Zaten bu kadar geniş coğrafyada monarşi biraz zor. Adamlar yerinden yönetimin önemini daha o dönemde kavramışlar. Osmanlı'da ise bu dönem görece sönük geçen ikinci Beyazıt dönemi. Yerini Selim'e bırakmış. Selim, Selim dört dala batıya giden imparatorluğu doğuya yöneltmiş. Safevileri Çaldıran'da duman edip Suriye'ye ve Mısır'da üstlenmiş Memlük üstüne yürümüş. Peki Memlük'ün düşmesinden sonra ne oldu? Evet, biz hilafeti net biliyoruz ama başka önemli şeyler de oldu. Osmanlı toprakları çok genişlemiş ve devlet kesin olarak bir imparatorluk olmuştu. Kızıldeniz'i kontrolü altına alan Osmanlı, baharat yoluna göz dikecek, donanma kurmanın önemini anlayacak ve kaçınılmaz olarak dünyaya yayılma peşindeki Portekiz'le karşı karşıya gelecekti.
bin beş yüz on yedide öyle bir olay yaşandı ki biz bugün Avrupa dediğimizde bu olaydan bağımsız düşünemiyoruz. bin beş yüz on yedi. Coğrafi keşiflerden daha önemli bir olaydı. Sizce ne olabilir? O yıl bir papaz ve ilahiyatçı olan Martin Luther, papalığı protesto eden metnini Saksonya'da bir kilisenin duvarına astı. bin beş yüz yirmi birde aforoz edilecek ama fikirleri matbaanın da etkisiyle geniş coğrafyalara yayılacak ve Luther enselerinde papalığın nefesinden ve vergisinden bıkmış krallarca korunacak ve Protestan hareketini yayma şansı bulacaktı. Protestanlık destekçisi Hesse ve Saksonya kralları Schmalkalden Birliği'ni kurarak Kutsal Roma Cermen İmparatoru beşinci Karl'a karşı onun düşmanı olan Fransa ve Osmanlı desteğini sağlamayı başardılar. Sonunda Karl, gönülsüzce de olsa Nürnberg Antlaşması ile Protestanlara ibadet özgürlüğü tanıdı ve Protestanlık yayılmaya başladı. Böylece temeli Orta Çağ'da atılan, son elli yılda gelişen, pozitif bilimle desteklenen reform hareketi sonunda Avrupa'da patlayacaktı. Kilise bu kadar baskıcı ve açgözlü olmasa muhtemelen bu dönüşüm bu kadar sert ve hızlı olmayacaktı. Dini açıdan İngiltere'de karışıktı. İnançlı bir Katolik olan Henry kendisine bir çocuk veremeyen eşinden boşanmak istiyor ama kilise buna onay vermiyordu. Henry sonunda bin beş yüz otuz dörtte kendi kilisesini kurdu. Bu bir çeşit pragmatik protestanlıktı ve böylece İngiltere'deki kilise mallarının tamamını kamulaştırma imkanı buldu. Bu fesih işlemlerini ise Cromwell adında biri yürüttü. Henry bir taşla iki kuş vurmuştu. Hem boşandı, yeniden evlendi, hem de kilisenin mallarına kondu. Ama kötü talih peşini bırakmadı. Yeni eşi Anne Boleyn de ona bir çocuk veremeyince onu da zina suçlamasıyla idam ettirecekti. Boleyn Kızı filminde bu hikayeyi izleyebilirsiniz. Kilise mallarından gelen parayı da zaten çarçur edecekti. İşte saray dünyası sadece Osmanlı'da değil her yerde böyle gördüğünüz üzere katakullici. Diğer taraftan İngiltere bir süre dininden olanların isyanları ile de cebelleşmek zorunda kaldı. Hatta Katoliklikle Protestanlık arasında gidip geldi. Bu arada gerek İngiltere'de gerek kıta Avrupa'sında Protestanlar da konu dinden dönme olunca, yani heretiklik olunca Katoliklerden geri kalmadılar. Örneğin İspanyol ilahiyatçı ve hümanist Servetus, Fransız dini reformcu Calvin'in açık emriyle yakılacaktı. Ama aynı yıllarda Portekiz'de bir yılda binden fazla kişi Katolik Engizisyonunun kazıklarında yanarak can veriyordu. Bu arada güç kaybeden Katolikler de boş durmayacaklardı. Katolik inancını yaymak amacıyla yeni bir papaz kuşağı yetiştirmeyi amaçlayan Cizvit tarikatını kurdular ve belli bir canlanma yaratmayı da başardılar. Cizvitler coğrafi keşiflerle dünyaya açıldı ve yeni dünyada Hristiyanlığı yaydılar. bin beş yüz yirmide birinci Süleyman yani Muhteşem Süleyman tahta geçti. Muhteşem batıdaki ismidir. İslam dünyasındaki ismi ise Kanuni'dir. bin beş yüz yirmi beşte başlayan Osmanlı-Fransız yakınlaşması ittifaka dönüşecek, iki yüz elli yıl kadar sürecek ve günümüze de önemli etkiler bırakacaktı. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç'ta Habsburgları yenen Osmanlılar bin beş yüz otuz ikiye kadar Viyana'yı iki kez kuşatacak, Avusturya direnişi, sonbahar yağmurları, erken başlayan kış ve tedarik hatlarının uzunluğu sebebiyle muvaffak olamayacaklardı. Karl o yıllar Tunus'a kadar inecek, Osmanlılar ise Mallorca'ya saldırıp altı bin esir alacaklardı. bin beş yüz otuz sekizde ise Papalığın bir araya getirmesiyle oluşan Venedik, Ceneviz ve İspanyol donanması Batı Yunanistan'daki Preveze'de Osmanlılara yenilecekti. Bu savaşla Büyük Haçlı Donanması'nın büyüklüğüne rağmen Barbaros Hayrettin komutasındaki Osmanlı'nın dengi olmadığı ortaya çıktı. Diğer taraftan Haçlı yenilgisinin bir sebebi de gerçekten birbirleriyle geçimsiz güçleri zoraki bir araya getirme çabasıydı. Siz, sizden çok zengin olan birini değil, size yakın olan bir komşunuzu kıskanırsınız. İşte bu tam Venedik'le Ceneviz'in durumunu yansıtan bir örnekti. İstanbul'un fethi döneminde Venedik şehre yardım ulaştırmaya çalışırken Ceneviz de Osmanlı'ya istihbarat sağlıyordu ve hatta Haliç'e indirilen gemilerin bu istihbaratla yanmaktan kurtulduğu iddia edilir. Hediye olarak da Ceneviz uzun süre İstanbul'da varlığını sürdürmüştür. Bunun kanıtlarından bir tanesi de Ceneviz Kulesi yani Galata Kulesi'dir. Pizarro yüz seksen sekiz kişi ile beş milyon kişilik son derece örgütlü denebilecek İnka İmparatorluğu'nu yıkmıştı. Bunun asıl hikayesini Tüfek, Mikrop ve Çelik eserinde bulabilirsiniz. Ama özetle İnkaların pamukla doldurulmuş zırhlarına karşı çelik zırhlara sahip olmaları, mızraklarına karşın ateşli silahlara sahip olmaları, dini bir motivasyona ve bitmez bir açgözlülüğe sahip olmaları gerekçe olarak gösterilir.
Tabii bunun yanında bir de mikrop var. Avrupa'dan farkında olmadan getirdikleri hastalıklar seksen yılda İnka nüfusunu onda bire düşürdü. Yani tüfek, mikrop ve çelik. Peki bu hastalıklar Avrupalılara neden etki etmiyordu? Çünkü Avrupa'da büyükbaş hayvanlar evcilleştirilmişti. Çok erken evcilleştirilmişti. Ve insanlar birlikte yaşaya yaşaya büyükbaş hayvanlarla büyükbaş hayvan hastalıklarına karşı bağışıklık kazanmışlardı. Avrupalılar Amerika'ya çıktıklarında yerliler sadece üzerinde insan taşıyan at gibi bir hayvanı gördüklerinde şaşırmadılar. Bir de bu hayvanlardan insanlara geçmiş hastalıklarla da kırılmaya başladılar. Zira böyle doğal bir bağışıklıkları yoktu. Bu arada Avrupa ile Japonya arasında ilk temas bin beş yüz kırk üç yılında kuruldu. Portekizliler bazı mallarını Japonya'da sergilediler ve Japonlar hayret etti. Ama keşke hayretle kalsalardı. Kalmadılar, bir kısmı da ne işse Hristiyanlığı benimsemeye başladılar. Aslında sebepleri vardı. Portekizlilerden barut tedariğiyle başarılı olacaklarına inanmaları ve biraz da tabii ki Cizvitlerin başarısı. Kısa sürede Japonya'da tehlike fark edildi, Hristiyanlık yasaklandı, birçok Hristiyan misyoner öldürüldü ve Hristiyanlık yer altına itildi. Bugün hala Japonya'daki belirgin dinlerden biri Hristiyanlıktır. Japonlar o aralar Çin ve Kore ile de bazı savaşlar yaptılar. bin dokuz yüzlerde göreceğimiz bazı olayların benzerlerini o yıllarda da gördük. Yani geçtiğimiz yüzyıla ait olaylar aslında çok yeni şeyler değil. Tarihsel gerçeklerin üzerinde olan şeyler demek doğru olur. Toyotomi'nin o yıllarda inşa ettirdiği iki yüz kale ve Korelilerin kaplumbağa gemileri Age of Empires oyununda da görülür. O yıllarda Korkunç İvan komutasındaki Ruslar Kazan Hanlığı'nı ve Astrahan Hanlığı'nı yıkarak steplerde doğuya doğru ilerlediler. Asya ayrımını geçtiler. Aral Denizi'ni kuzeyden birazcık aşmış olsalar da dördüncü İvan Moskova Dükalığı'nı Rus Çarlığı'na dönüştürmeyi başarmıştı. Rusya'nın bundan sonraki siyaseti hep genişleme siyasetidir. Doğuya gidenlere mülk ve vergi muafiyeti sağlanmış, büyük ailelerin kolonileşmesi teşvik edilmiştir. Bu arada İvan kendi Ortodoks mutlakiyetçilik tarzını da kuracak ve bunun gücünü de arkasına alacaktı. Bunun etkileri de hala mevcuttur. Ruslar kendilerini tüm Ortodoksların koruyucusu sayarlar ve o yüzden iktidarlarına ortak olmak isteyen İstanbul Patrikliği ile de pek geçinemezler.
Bu arada bin beş yüz altmış dörtte İsveç ve Danimarka Baltık Denizi hakimiyeti için çarpıştı. Ve kazanan kim oldu derseniz Danimarka. bin beş yüz altmış dokuzda Mercator dünyadaki her kara parçasını doğru bir şekilde gösteren ilk dünya haritasını yaptı. Buna Mercator izdüşümü ya da projeksiyonu denir. bin beş yüz ellilerde kullanımına başlanan ilk kök sembolü notaya benziyordu. Üç nokta küp kökü simgeliyordu. Ancak zaman içinde iç içe kökleri yazmada sorun yaratınca Almanlar tarafından bugünkü kullandığımız kök sembolü geliştirilecekti. Yani matematikteki karekök. Biraz da filozoflardan bahsedelim ve diyelim ki Montaigne. bin beş yüzlerin ortalarında yaşayan Montaigne, Bordeaux'da varlıklı bir ailenin şatosunda doğmuştur. Ama hayatı tanıması için sıradan bir ailenin yanına gönderilir. Sonunda Geleceğe Dönüş'teki Goldie Wilson gibi hak ettiğini bulacak, Bordeaux Büyükşehir Belediye Başkanı olacaktır. Tabii ki Büyükşehir kısmını sallıyorum. Montaigne deyince aklımıza gelen eser denemelerdir. Yalnızlık üzerine olan denemesinde antik çağlardan bu yana düşünülen bir konuya işler ve birlikte yaşamanın ahlaki ve entelektüel tehlikeleri, buna karşılık yalnızlığın değeri üzerinde durur. Yüceleştirdiği şey, düşüncesizce yığınların peşine takılmanın cazibesine direnme yeteneğidir. Bizim insan kardeşlerimizin onayına duyduğumuz ihtiyaçla maddi varlıklara olan düşkünlüğümüzü kıyaslar. Kitlesel onaya duyduğumuz ihtiyaç bizi şöhret peşinde düşmeye götürür. Sürekli ün peşinde koşanların ise zihni huzur ve sükût bulamaz. Sosyal medyayı görmeden önce bunları söylemesi gerçekten çok ilginç. Ayrıca şöhret politikacılara seni izleyecek bir kitlen yoksa iyi bir şey yapmana da gerek yok mesajını veriyordu. Montaigne der ki, kötü etkiler kalabalıklar için çok tehlikelidir. Ya ahlaksızları taklit etmek ya da onlardan nefret etmek, nefret etmek zorunda değilsiniz. Bunu da büyük ihtimalle bin beş yüz altmış ikiden bin beş yüz doksan sekize kadar süren Fransa din savaşlarında yığınların düşüncesiz şid-, yığınların düşüncesiz şiddetine tanık olduğunda söylemiş olmalı. Kendisi ilk hümanistlerdendir ve daha sonra Nietzsche'yi etkilediği söylenebilir. Evet, bin beş yüz elliye geldik.